Ben nasıl videoya giriş yapıyordum ya? Acaba nasıl videoya giriş yapıyordum? Aa, siz de mi buradaydınız ya? Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün Stick Fight the Game oynayacağım. Evet, aylar sonra video geliyor. Ve <clears throat> Stick Fight the Game çekeceğim bugün. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyundayız. Sarı olan benim. Silah düştü oraya. Yeşil aldı onu. Bıçak var orada. Öldüm ya, öldüm ya. Ben sarıydım ya. Unutuyorum bazen ya. Yeşil kral, vallahi yeşil iyi gidiyor. Aa, silah düştü yine. Yeşil kazandı. Kırmızı lava düştü galiba orada. Ben görmedim de. Evet şimdi. Aa, orada hediye kutusu düşüyor. Gel buraya. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Hayır hayır ya silah fırlatarak öldürdü beni. Tek attı böyle. <clears throat> Mavi AFK mı? Yok, AFK değilmiş. Mavi gel buraya. Ben yine düştüm ya, yine düştüm. Ortalık böyle kızışınca böyle karışıyor. Ben kendimi göremiyorum. Sonra bir baktım da aşağı düşmüş oluyorum. Çok saçma. Gel kırmızı. Ama iyi, ama güzel. Biraz şans da var tabii kırmızı öldürmedi. Ama mavicim sen ne yapıyorsun? Neden? Neden böyle öldüm şimdi? Aa, kırmızı oyundan çıkmış galiba. Ya mavi sen niye böyle şeyler yapıyorsun kardeş? Mavi ne yaptığını sorabilir miyim acaba? Ya bu yeşil de hep yukarılara çıkıyor. O zaman ilk maviye değil yeşile saldıracakmışım. Onu öğrenmiş oldum da yeşil yine aldı ya. Bazuka aldı. Bazuka yedim. Öldüm.
Ne oluyor? Yeşil ne silah aldı? Yeşil avantajlı. Yılan attı ve yeşil kazandı. Yine kazandı. Yani biz bu adamı niye durduramıyoruz kardeş? Adamı durdurmamız lazım. Gel buraya gel. Bu sefer ben öldüm yine. Sarı olduğumu unutuyorum bazen ya. <clears throat> Yeşil hep silahları alıyor. Yani direkt yukarıya koşuyor, direkt silahları alıyor. Sanki yani silahın düştüğü yerleri ezberlemiş gibi yani. Oo, ama buna da ezber derim yani. Adamın olduğu yere silah düştü ya. Bu sefer bende. Çık lan. Çık. Ortaya çık. Ay. Silahım bitmiş ya. Fark etmedim. Silah mermisi bitmiş. Ne oluyor? Kutular bir anda etrafa dağıldı. Öleceksin kardeşim bu sefer. Yeter ya. Ah, öldü. Şimdi mavi kaldı sadece. Mavi. Güzel. Mavi de öldü. Kazandım. Aa, kırmızı. Bu kırmızı o kırmızı mı acaba? Niye çıktı lan? Hayır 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 hayır. Öldüm ya. Öldüm ya. Yukarı çıkacağım ben de şimdi. Oraya gitti ya. Allah yapıştı. En çok niye bana yapıştı da öldüm. <clears throat> Asılı kalarak öldüm ya. Astılar beni. Camdan sesler rüzgar mı oluyor? Ne oldu şimdi Ludik? Heh. Silah gel. Ama o da bug yani. Oradan nasıl çıkarız? Mavi sen bir git şöyle. Güzel. Ben de düşüyordum. <clears throat> Evet. Kırmızı ile yeşil savaşıyordu. Yeşil kazandı. Tek attı ya. Vallahi tek attı. Bu yeşil hep tek atıyor bana ya. Ha, bu sefer de mavi çıktı. O silahı ben niye göremedim? Lan onu da alacağım. Ne? Orada ne olduğunu çok da anlamadım. Ben nasıl öldüm hiç anlamadım yani. Gel buraya. Güzel, ben aldım. Öl öl. Ölmedi. Ne?
Yeşil galiba düşerek öldü. Benim ölmem ise galiba bana silah fırlatmasıydı. Çok garip bir şey oldu orada ya. İkimiz de öldük orada. Bu arada yine öldüm. <clears throat> Bu yeşil neymiş ya? Hep öldürüyor ya. Aa, mavi geldi. Gel. Ya kırmızı. Gel lan buraya. Krallığı senin elinden alacağım. Gel lan. Hayır hayır hayır. Aa, ben kazandım. <clears throat> Kral benim. Aa, ikiniz de yok. Yeşil AFK'ymış. Yeşil düştü. Ayda. Açığa çıkmak istedim. O kutular niye kayboldu ben? Dojladım. Oh, işte bu. Kutular niye kayboldu? Oyunda hile var. Kutular niye kayboldu ya? Oyuna bir şey oldu ya da oyunda hile var. Ne oldu lan? O kutulara ne oluyor? Ben niye öldüm? Vallahi bir şeyler oluyor. Bak yine kutulara bir şey oluyor. Ya ne oluyor? Kutular bir sakin durur musunuz acaba? Bu tek bende mi oluyor? Bu tek bende mi oluyor ya? Ben anlamadım ki. Ben söyleyeyim, yeşil hile. Yeşil hile. Ya şu oyunda da hile kullanmayın ya. Bu sefer baksana hile biliyor. Of. Hile kullanmayın ya. Ama bu sefer kutulara bir şey olmadı ama bu sefer o beni öldürdü. Kutulara bir şey olmasa da. Oyunda hile mi var yoksa oyunun kendi hatası mı ben anlamadım ki. Bir de ben alayım. Güzel. Aldım aldım aldım. Ya nasıl? Lan ne oluyor kutulara yine? Nasıl bir anda çıkıp o silahı doğrulttu ve sıktı bana ya? O zamanlama nasıl oldu yani, aklım almıyor. Ya o niye kayboldu? Sen niye uçuyorsun? Sen niye uçuyorsun? Ya ne oluyor? Ya ne oldu ya? Şu an ne oluyor gerçekten hiç aklım almıyor gerçekten. Hiç anlamıyorum.
Bence oyunun hatası ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne oluyor şu an? Herkes oyundan çıkıyor. Maviyle ben kaldım. Of, mavi de AFK ya. Yeni oyuna gireceğiz, başka bir şey yok. Yeni oyuna girdiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yeni map'e girdik. Ben niye öldüm? Ben niye öldüm? Uçtum ya. Aa. Bir vuruşla öldürdü beni. Nasıl oldu? Hayır, almasın. Dodge'la ya. Uf. Ne gülüyorsun ya? Ya nasıl hemen öldürdü beni? Ne random atıyorum ben, anlamadım ki. Bak. Bir tane silah vuruyor bana. Bir tane mermi bana denk geliyor, ölüyorum. Sen hile misin? Hile mi bu, anlamadım ki. Ha, bu sefer ben kazandım. <clears throat> Nasıl öldürdü hemen ya? Ne random atıyor? Tek vuruşta öldürüyor ya. Lan öl. Ha tamam, ölmüş. Bir an ölmüyor zannettim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya oğlum, böyle bir şey olamaz. Ne gülüyor yani. Ne random atıyor anlamıyorum ki. Öl yani bir zahmet. Bak. Tek vurdu ve öldü. Tek de öldürdü beni. Hayır hayır, onu almasa o çok güçlü. Silah kayboldu. Niye kayboldu?
Oyundan çıktı. What? Tek başıma mı oynayacağım ya? Bu oyun niye böyle oldu şimdi? Of. Normalde hiçbir zaman böyle olmaz. Video çekiyoruz oluyor. Video çektiğim zaman ol tabi tabi ol yani. Video çekemiyorum yani, o kadar. Başka bir oyuna girdiğimde görüşürüz arkadaşlar. Yeni oyuna giremedik arkadaşlar. Ona yeni videoyu bitiriyoruz. Çünkü yeni oyuna giremedim. Ve bir de oyun yani hata verdi. Dedi ki işte gidemiyorsun dedi, yani gidemiyorsun. Oyunda hiç kimse yok herhalde. Oyuna hiç kimse girmiyor herhalde ya. Böyle bir şey olamaz. Videoyu da doğru düzgün çekemedik ama umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.